Efendim merhaba. İki program üst üste bir Irak problemi, iki Libya problemini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ondan sonra yine Türkiye'deki siyasi partilerin tarihini konuşmaya devam edeceğim. Düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım efendim. Birinci konumuz Irak, Türk ordusunun yapmış olduğu şimdi iki operasyon söz konusu, biliyorsunuz birkaç gündür devam ediyor. Pençe Kartal ve Pençe Kaplan diye isimlerini koymuş oldukları bu operasyon, Irak'taki PKK unsurlarına karşı Türkiye'nin ulusal güvenliğini güvence altına ve garanti altına almak amacıyla yapıldığı resmi makamlar tarafından ifade ediliyor. Ancak Irak'a yapılan bu iki operasyon, daha doğrusu Irak'ın kuzeyine yapılan bu iki operasyon hem Amerika Birleşik Devletleri'nin bir takım bir unsuru tarafından, ki içinde Cumhuriyetçiler ve Demokratların olmuş olduğu bir kurum olması nedeniyle bir takım ifadesini kullandım. İkincisi de Arap ülkeleri tarafından şiddetle kınanıyor, reddediliyor ve Türkiye'nin bu operasyonla son vermesi isteniyor. Şimdi işin ilginç tarafı şu. Yani bir yanıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kurum, şimdi sizlerle paylaşacağım efendim, bu ABD Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu ismi. ABD Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu. Bu bir federal hükümet sistemi dışında bir sivil toplum örgütlenmesi diye görülüyor ama aslında değil. Cumhuriyetçiler ve demokratlardan oluşan bir örgüt, bir yapılanma bu. Şimdi yaptıkları açıklama ne kadar samimi, ne kadar değil birazcık üzerinde duralım. Ama bence asıl ilginç olan bu bazı Arap ülkelerinin Arap topraklarına saldırmak diye tanımladıkları Türkiye'nin bu operasyonuna karşı niçin bu denli sert bir duvar örüldüğü. Şimdi efendim bunu ele alalım. İsterseniz şöyle başlayalım. Önce ABD'nin bu konudaki bu çıkışı ne kadar samimi, ne kadar doğru, önce oradan başlayayım. Bir ülke başka bir ülkeye askeri operasyon yapabilir mi? Bir ülke başka bir ülkeye askeri saldırıda bulunabilir mi? Efendim, normal koşullarda hiçbir ülke, barış koşullarında bir, normal koşullarda dediğim husus ise şudur. İki ülke arasında herhangi biçimde bir problem yoksa tabii ki bir ülke başka bir ülkeye sınır ötesi harekat yapamaz. Bu uluslararası hukuk tarafından saldırganlık olarak tanımlanır ve bunun cezai müeyyideleri var zaten uluslararası hukukta.
Ancak bir ülke başka bir ülkenin topraklarına hangi durumlarda askeri harekat yapabilir ve bu uluslararası hukukta ne zaman meşru kabul edilir, hukuki bir çerçeve içerisinde oturtulur derseniz, evet, sınırdaş olsun ya da olmasın herhangi bir ülkeden bir ülkeye karşı ulusal güvenliğini tehdit edecek şekilde isterse ülkenin kendi milli unsurlarıyla olsun, isterse bir ülkeye karşı o ülkenin kendi unsurları tarafından üretilmiş terörist yapılanmaların harekatı yani saldırıları olsun. İşte bunlara karşı uluslararası hukuk bir ülkenin başka bir ülke topraklarına girmesi konusunda bir meşruiyet kabul etmiştir. Kaldı ki iki ülke arasında da karşılıklı yapılmış antlaşmalar söz konusu olabilir. Bu antlaşmalar çerçevesinde de başka bir ülkenin topraklarına bu türlü siz operasyonlar yapabilirsiniz. Kısacası, öz Türkçesiyle Türkiye'nin Irak'ın kuzeyindeki PKK yapılanmasına karşı askeri operasyonda bulunması, askeri harekatı yapıyor olmuş olması hem uluslararası hukuk açısından hem daha önce de Irak'la yapılmış anlaşmalar açısından meşrudur, hukuka uygundur. Peki buraya kadar iyi güzel de neden buna karşı çıkılıyor? Madem ki ben bunları söylüyorum, madem ki diyorum ki uluslararası hukuka uygun, efendim bunun bir meşruiyet temeli var. Peki burada ne oluyor? Şimdi işin ilginç tarafı şu. Buradaki PKK unsurları neden güçlendirildi ve güçlü? Başka bir programda bunu anlatacağım. Tabii ki o askeri darbeler 12 Eylül'ü anlattığım zaman çok çıplak biçimde göreceksiniz orada. 12 Eylül, bakın 12 Eylül 1980 NATO'cu, faşist, Amerikancı askeri darbenin sonucu olarak Diyarbakır cezaevinde bilinçli, programlı şekilde yürütülmüş olan işkenceler, oradaki uygulamalar PKK'nın kadrosunu güçlendirmiştir. Yani o kadroyu güçlendirmeye yönelik olarak yaptırılmıştır. Şimdilik buna bir nokta koyuyorum. Yani o dağ niye güçlendi diyorsanız ve bu kadar yıldır niye mücadele ediliyor diyorsanız geri dönün. Bu söylediğim çerçevede bir de 12 Eylül 1980'deki o müdahaleye bakınız efendim. Şimdilik bunu böyle bir noktalayayım. Güç meselesini. Şimdi gelelim bu tarafa. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin demin ifade etmiş olduğum şekliyle Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu Bahanesi ne? Yapmış olduğu açıklama ne? Diyor ki efendim, Türk ordusunun buraya yapmış olduğu operasyon, Türkiye'nin ifade etmiş olduğu şekliyle yalnızca PKK unsurları diye tanımlamış olduğu bu terör örgütleri ve onların yuvalarına ya da eylemlerine karşı evet olabilir ama sivilleri tehdit etmektedir. Bu nedenden dolayı da acil olarak bu durdurulmalıdır. Şimdi bunun hakkaniyetle bağdaşır bir yanı var mı diye soruyorsanız, hakkaniyetle bağdaşır bir yanı yok. Nedenine gelince ABD Senatosu resmi makamları PKK'yı bir terör örgütü olarak tanımladı. Önceleri tanımıyordu, sonraları tanımladı ama bunu niye tanımladı diyorsanız YPG, PYD'yi Suriye'de bir Suriye Kürdistan'ı oluşturulması için meşru bir yapılanma, kısacası organizasyon, örgüt olarak kabul etmiş olması nedeniyle, yani kısacası YPG, PYD'yi bir terör örgütü olarak tanımlamamak adına PKK'yı tanımladı. Onun uzantısı. Yani burada bakın bir satranç oyunu oynanıyor. Aynı şeyi Libya'da da anlatacağım. Orada da aynı şekilde bir büyük satranç oyunu var. Şimdi bu çerçeveden baktığımız zaman ABD'nin bu tavrı nasıl okunmalıdır diyorsanız eğer, bana göre ABD'nin bu tavrı şöyle okunmalı. Şimdi burada bir ikiyüzlülük var diyebilirsiniz. Evet diyebiliriz. Türkiye'nin çıkarları açısından iyi, güzel. Burada yapılan, bu kadar yıllar boyu yapılan doğrular var, yanlışlar var. İçerideki Kürt etnik problemi ve taleplerin doğrultusunda göz ardı edilenler var, kulak ardı edilenler var. Onların hepsini kenara koyuyorum. Zaten bir programda Türkiye'deki Kürt sorunu ya da Kürtçülük sorunu, bu meselenin üzerinde duracağım efendim. Bununla ilgili bir program yapacağım. O zaman daha açık, daha net biçimde düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Bu ABD'deki kuruluşa Türk Dışişleri Bakanlığı, Büyükelçilik sert tepki gösterdi. Doğal, bunlar diplomatik olarak tepki gösterirler. Ancak şimdi ABD bu söylemiş olduğum ABD'deki örgüt, yani bu organizasyonda hem cumhuriyetçilerin hem demokratların bulunuyor olmuş olması, ben size bir şey ifade edeyim mi? Bu Türkiye açısından gerçekten çok zorlanacağı bir sürece sokuluyor demektir. Bu önemli bir mesele. Hele oradaki seçim bir sonuçlansın, bu söylediğimin ne anlama geldiğini daha çırılçıplak biçimde yaşayacağız ve göreceğiz. Yine bu ikiyüzlülük bağlamında bir hususu belirteyim. Bugünkü konuşmanın içinde ana konuyu teşkil etmeyecek ama S-400'ler meselesine bakınız. Gerçi orada tabii Ankara'nın olağanüstü büyük yanlışı var. Olağanüstü büyük yanlışı var. S-400'leri almak ve almaya talip olmak.
Bu adımı atmakla zaten çok büyük yanlış yapıldı. O zaman da ifade etmiştim ki ya onlar alınmayacak, işte alındı. Ama sonra demiştim ki alırsınız. Bunları Fenerbahçe Ordu evinde çocuk parkına koyarız. Yani bunları naylonlarından çıkaramayız diye. O zaman da bir sürü laf söylüyorlardı bu troller dedikleri unsurlar. Bugün geldiğimiz noktaya bakın. Şimdi demek ki ABD cephesinden mesele bu. Şimdi gelelim bu bazı Arap ülkelerinin de Türkiye'nin buradaki operasyonuna Arap topraklarına saldırmak şeklindeki yorum ve değerlendirmelerine. Peki, şimdi düşünelim. Arap topraklarına saldırmak ifadesini kullanan bu bazı Arap ülkeleri bu konuda ne kadar samimi? Şimdi bazı Arap ülkelerinden ne kastettiğimizi ifade edelim. Daha Libya'da da çünkü Türkiye'nin karşısında yer almakta bu ülkeler. Kimlerdir bunlar? İşte Birleşik Arap Emirlikleri, işte Mısır, İsrail bunların arkasında yer alıyor, Suudi Arabistan. Bunlar başı çekiyor. Bunlar başı çekiyor. Tabii ki Irak'a böyle bir operasyon yapılıyorsa akıl var, mantık var. Çok doğal olarak Şam da Türkiye'nin karşısında yer alacak ve Arap topraklarına saldırmak şeklinde Türkiye'ye tırnak içinde ifade ediyorum. Bu ülkelerin tamamı bir diplomatik saldırıya geçmiş durumdalar. Efendim aynı şey Türkiye açısından Libya'da da söz konusu. Yine aynı gruplar Türkiye'nin karşısında. Şimdi bakalım Türkiye'nin buradaki tavrı tarihsel olarak nasıl okunmalı? Efendim ilkokul birden beri öğrendiğimiz bir husus var. O da misak-ı milli, misak-ı milli diyoruz ya. Misak-ı milli nedir? O bir kararlar bütünüdür. 8 maddelik bir karar. Ne zaman ilan edildi? 17 Şubat 1920 tarihinde. Nerede ilan edildi bu? İstanbul Meclisi Mebusanı'nda. Yani dikkat edin, Ankara'daki meclis daha açılmamış. O 23 Nisan 1920'de açılacak biliyorsunuz. Peki bu 8 maddeye baktığımızda bugünkü konumuzu acaba içinde ilgilendiren bir madde var mı diyorsanız var tabii tarihsel olarak. Birinci maddenin birincisi. Diyor ki bakın efendim, Osmanlı Devleti'nin yalnızca Arap çoğunluğu bulunan ve 30 Ekim 1918 tarihli mütarekenin, yani Mondros Mütarekesi'nin imzası sırasında, şimdi buraya dikkat buyurunuz, düşman işgali altında kalan bölgelerin geleceği halkın özgür oyuyla saptanmalıdır. Bir daha söylüyorum, halkın özgür oyuyla saptanmalıdır. Devam ediyor. Mütareke sınırları içinde Osmanlı İslam çoğunluğunun oturduğu bölgelerin geleceği halkın özgür oyuyla saptanmalıdır.
Bak bir daha okuyayım. Mütareke sınırları içinde Osmanlı İslam çoğunluğunun oturduğu bölgelerin geleceği halkın özgür oyuyla saptanmalıdır. Mütareke sınırları içinde Osmanlı İslam çoğunluğunun oturduğu bölgelerin tamamı ayrılmaz bir bütündür. Mütareke sınırları içinde diyor. Bak efendim bu 8 maddeye baktığınız zaman daha Ankara'da meclis kurulmamış olmasına karşın Erzurum ve Sivas kongreleri yapılmış. İşte heyet, Mustafa Kemal Paşa'nın liderliğindeki heyet Ankara'ya gelmiş. Bu misak-ı milli kararlarını Mustafa Kemal Paşa ve onun liderlik ettiği Müdafaa Hukuk Cemiyeti temsilcileri de onaylıyorlar mı? Gayet tabii ki onlar onayladılar zaten. Aynı meclisin de Mustafa Kemal Paşa Erzurum milletvekilidir. Onu da unutmayalım. Güzel. Şimdi bakın buraya daha 1920 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun temsilcileri ki sonra işte Cumhuriyeti kuracak onların büyük kısmı Türkiye Cumhuriyeti devletini yaratacaklar onlar. Bu yaratmak fiilini kullandığım zaman kendilerinin muhafazakar olduğunu ifade eden bir takım insanlar hemen bir tuhaf refleks geliştiriyorlar. Efendim ne demek yaratmak? Yaratmak Allah'a mahsustur diye. Kardeşim buradaki yaratmaktan başka bir şey kastediyorum. İşte o 3 kuruşluk bilgilerle, akıllarla ne olur Allah'ınız aşkına bu türlü aptal saptal müdahalelerde bulunmayınız. Rica edeceğim. Efendim, Arap ülkelerine baktığınız zaman bakın bu Birinci Dünya Savaşı'nda kimle işbirliği yaptılar bunlar? Bunlar İngiltere yani Londra ile işbirliği yapmadılar mı? Yaptılar. Paris'le yani Fransa ile işbirliği yapmadılar mı? Yaptılar. Avrupa'nın bazı merkezleriyle yaptılar mı? Yaptılar. Daha sonraki süreçte ABD yani Washington'la işbirliği yapmadılar mı? Yaptılar. Kısacası sürekli olarak emperyalizmle işbirliği içindeler. Peki Filistin bugün yine Batı ülkesi diye kabul edelim, tırnak içinde kabul ettim bunu. İsrail yani efendim Tel Aviv'in bugün artık Kudüs başkenti olarak kabul edildi ya. Her ne kadar Türkiye dahil olmak üzere bazı Müslüman nüfus çoğunluklu ülkeler bunu reddetseler de efendim. Peki şimdi bütün bu topraklarda işgal altına girmedi mi? Birinci Körfez Harekatı'nı hatırlayın. İkincisini hatırlayın. ABD ordusunun, tırnak içinde tekrar ifade ediyorum yanlış anlaşılmasın diye, Hristiyan inançlı askerleri Suudi Arabistan'da kutsal toprakları çizmeleriyle ezmediler mi? Ezdiler. Peki emperyalizmle bu kadar iç içe olmuş olan Arap dünyası neden onlara karşı bir ifade kullanmıyor da? Evet, onlar İslam ülkeleri siyasal rejim açısından aynen kendileri gibi inanç bağlamında ifade ediyorum. Müslüman nüfus çoğunluklu bir ülkenin uluslararası hukuka göre de hem hukuki hem meşruiyeti kabul edilmiş olan Ve kabul edilecek olan, uluslararası mahkemelere gitse kabul edilecek olan bu operasyonla karşı çıkıyor. Şimdi bu operasyonla karşı çıkıyor dediğimiz zaman geri dönüp bakmamız gereken unsurlar ne? İşte tekrar söylüyorum, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, işte Zayed, sonuçta sürekli olarak ABD ile iç içe olan bunlar Arap ülkeleri ve bunların yanlarında da başka da Arap ülkeleri gelmekte. Buradaki ana rahatsızlık ne? Şimdi buradaki ana rahatsızlık muhtemeldir ki şöyle bir şey. Bunlar madem ki bu Batı merkezli, klasik deyimiyle ifade edeyim, gerçi artık o kavramlar biraz değişiyor ama emperyalizmin temsilcileri olan aktörlerle işbirliği yapıyorlar. İnanç farklılığına ve uzlaşmazlığına rağmen George W. Bush'un cümlesini hatırlayınız. Neyi demişti bu? Hilal Haçlı Savaşı, yani Hilal'le Haç'ın savaşı. Bu uzlaşmaz bir çelişkidir. Uzun tarihsel bu süreç boyunca da bu böyle devam etmekte. Bu böyle devam etsin diye söylemiyorum. Tam tersi. Tam tersi, dinlerin hepsi barışı emreder. Onu ayrı koydum. Siyaseten uğraşmaları başka bir şey. Türkiye'nin burada Mısır'a rağmen, Suudi Arabistan'a rağmen belirleyici büyük aktör olması istenmiyor. Peki başka kim istemez bunu? İsrail istemiyor. Başka, bakmayın siz, perdenin gerisinde bunu İran da istemiyor. O halde bu Irak'a bu denli meşru ve hukuki bir operasyon yapıyor olmanıza rağmen yalnızca ABD merkezli bir örgütün sizi kınaması değil, Arap dünyasında sizi kınıyor olmuş olması bize şunu anlatmakta. Türkiye bu bölgenin, yani Orta Doğu bölgesinin ülkesi olmuş olmasına rağmen bu bölgenin dışına atılmak istenen, varlığı yok sayılmak istenen ve eğer mümkünse, bak ve eğer mümkünse işte bu Mondros Mütarekesi sürecinde gördüğümüz, daha sonra Sevir'de de göreceğimiz işte o parçalanmış bir Anadolu'nun yaratılmasına hizmettir. Yaratılmasına hizmettir. Daha 22 Haziran 1919 tarihinde ilan edilmiş olan Amasya Genelgesi ki bugün, yani pazartesi günü, ben bu videoyu pazartesi günü dolduruyorum. Efendim bugün yıl dönümüdür onun değerli arkadaşlar. Orada ısrarla Mustafa Kemal Paşa'nın konuşmalarında şunu görürsünüz. Der ki orada İngiliz emperyalizmi ve bağımsız bir Kürdistan'ın kurdurulması için çabalayan İngiltere. Bakın daha 1919'u konuşuyoruz. Daha 1919'u konuşuyoruz.
Kürt Teali Cemiyeti'nin kurulması üzerine bunları söyler. Hatta Diyarbakır'da bir tanışmış oldu. Daha önce orada görev yapıyor diye bölgede bir Kürt arkadaşına yazmış oldu, göndermiş olduğu telgrafta da bunu açıkça söyler ki yapmayın, etmeyin. Yani bu Kürt cemiyeti bakın parçalamak üzerinedir. Bu emperyalizm bunu yapıyor, İngiltere bunu yapıyor diye. Şimdi bugün de baktığınız zaman aynı talepleri görmektesiniz. Kısacası bu konuşmayı noktalarken şunu ifade edeyim. Unutmayalım ki gerçekten burada parçalanmış, güçsüzleştirilmiş olan bir Türkiye'nin varlığı Mısır'ın, Suudi Arabistan'ın ama asıl önemli olan İsrail'in bu bölgede ana belirleyici aktör olmasına yöneliktir. Bu durumda İran'la mücadele edebilirler. Yani parçalanmamış bir Türkiye var olduğu sürece İsrail'in de, Mısır'ın da, Suudi Arabistan'ın da, Birleşik Arap Emirlikleri'nin de ve onların yanında duran başka küçük unsurların da efendim İran'a karşı burada üstünlük kurmaları çok zordur. Ha diyeceksiniz ki efendim İran'ın burada üstünlük kurmaya çalışması doğru mudur? Hayır, o da yanlıştır. O da yanlıştır. Kısacası hiçbir devlet başka bir devletin iç işlerine karışamaz. Karışmamalıdır. 1. 2. Her etnik kimlik gerek siyasal etnik kimliğini gerek dini etnik kimliğini özgürce yaşamalı, özgürce ifade etmelidir. 3. Halkların kaderlerini tayin hakkı vardır. Bu doğru. Bu doğru. Evet, ama halkların kaderlerini tayin hakkı konusunun acaba 21. yüzyılın ilk çeyreğinde yerine getirilmesi konusunda uluslararası arenanın belirleyicisi olan aktörlerin, yani bununla müesses nizam, kalıcı nizam, kurulmuş olan nizam, düzen, adını ne koyarsanız koyun, onların talepleri doğrultusunda olup olmadığının da iyi çözümlenmesi gerekiyor. Özün özü, özün özü. Her devlet, söylediğimde Türkiye dahil olmak üzere, her devlet kendi halklarının taleplerini, halkları ifadesini bilerek kullanıyorum. Çünkü terminolojide öyle kullanılır. Taleplerini yok sayamaz, göz ardı edemez. Bunu yaptığınız andan itibaren isterseniz aynı dini inancı taşıyınız, isterseniz farklı dini inançlar taşınmış olsun. Unutmayınız ki Bu olgu sizin ülkeniz üzerinde stratejik talepleri olan devletlerin ekmeğine yağ sürer. Bu son derece önemlidir. Yani Irak'ın kuzeyine Türkiye'nin yapmış olduğu ve daha da yapacak öyle gösteriyor. Çünkü bitmiyor PKK meselesi. Bu operasyonlar meşru uluslararası hukuka göre haklı olmuş olmasına karşın bu yeterli değil. Bu yeterli değil. İçerideki biz ülkenin içindeki problemi çözemezsek eğer ülkenin dışında işte burada gördüğümüz şekliyle geçmişte İngilizlerin şimdi ABD'nin güdümünde olan bu Arap ülkeleri Türkiye'nin karşısında olmaya devam edecek. Onlar da Türkiye'nin karşısında olduğu sürece uluslararası arenada Türkiye haklılığını savunamaz.